Merhaba, bu videomuzda ISO kavramını konuşacağız. ISO'nun fotoğrafın üzerindeki etkilerini konuşacağız. Bir zamanlar film kullanıyorduk ve filmli makinelerimizde kullandığımız filmin ISO'suna mahkumduk. Değiştirme şansımız yoktu. Sonuna kadar bunu kullanmak zorundaydık. ISO makinamızın ışığa duyarlılığını, ışık duyarlılığını anlatan bir standart kavram. Aynı ISO rakamı bütün marka ve modeller için aynı değer ifade ediyor. Yani 100 ISO'lu bir makinamız 100 ISO'ya ayarladığımızda hangi marka olursa olsun bizden aynı miktarda ışık istiyor. Ben bunu suyla dolduracağımız kabın ya da bardağın büyüklüğü olarak tanımlayabiliyorum. Eskiden sabitti. Şimdi makinelerimizde rahatça, dijital makinelerimizde tek bir düğmeye basarak ve çarkımızı çevirerek istediğimiz ISO değerini ayarlayabiliyoruz. ISO dolayısıyla dijital makinelerde büyük bir kolaylık. Ve ben bu kolaylığı Amerikan yardımına benzetme gibi bir yolu tercih ediyorum. Büyük bir kolaylık ama büyük riskleri var. İhtiyacımız olmadığı sürece kullanmamamız gereken bir kolaylık. Makinemde tek bir düğmeye basıyorum. Çarkımı çevirerek istediğim ISO değerine makinemi ayarlayabiliyorum. ISO dolayısıyla bu özelliğiyle bizim ışığa ihtiyacımızı artırıp azaltan bir katsayı. Eğer ISO değerimi düşük tutarsam benden çok daha fazla ışık isteyecektir makinem. Yani büyük bir kovayı dolduruyor gibi olacağım. Büyük bir kabı dolduruyor gibi olacağım. Büyük bir havuzu dolduruyor gibi olacağım. Eğer ISO'mu yükseltirsem, büyük rakamlara gidersem 52 binler gibi, 100 küsür binler gibi bir rakama gidecek olursam minicik bir su ihtiyacı olacaktır benden ya da ışık ihtiyacı olacaktır. Yani bir damla ışıkla bir havuz doldurmuş olacağım. Bunun da ne kadar doğru olacağını artık siz takdir edin. Bunun sonucunda fotoğrafa bazı etkileri olacaktır. Bazı kesiciye faturalar olacaktır. Bunlardan kaçınmak için tehlikeli diyoruz. Zorda kalmayınca kullanmayın diyoruz. ISO makinamızın ışığa duyarlılığını gösteren bir katsayı. Uluslararası standart. Eskiden de böyleydi. Eskiden ASA ve DIN diye katsayılar da vardı. Şimdi standart ISO kavramını kullanıyoruz. ISO International Standard Organization'ın kısaltılması aslında bakarsanız. Fotoğraflarımıza baktığımız zaman şunu göreceğiz. Birinci fotoğrafta 1/100 ile F5 ile çekim yapabilmek için ışığım yeterliymiş. ISO 100 ile çekmişim. Hiçbir sıkıntım yok. Oysa ikinci fotoğrafta aynı diyafram değerinde 1/8000'e çıkabilmek için enstantanemi ISO'ya ihtiyacım olmuş ve 12.800 ISO ile çekim yapmışım.
12800 ISO ile çekim yaptığım zaman doğal olarak bana bir faturası olacak demiştim. Bu fotoğrafta çok belirgin değil ama bir sonraki fotoğrafta daha da belirgin hale gelecek. Kumlanma ve grenlenme şeklinde gözükecek. O noise diyoruz, ISO noise, yüksek ISO'dan kaynaklanan noise. Bunu istemediğimiz için ya da istemediğimiz sürece ISO'dan yararlanmıyoruz, mecbur değilsek. Evet, bu fotoğrafta bu görüntüyü dondurmak için eğer benim 12800 ISO'ya ihtiyacım varsa ve makinemin de performansı fena değilse 12800 ISO ile bu çekimi yapabilirim. Yani bu da, dolayısıyla bu benim için bir kolaylık. Ama her zaman bu kolaylığı bulamayabilirsiniz. Işık koşullarına ve makinenizin özelliklerine bağlıdır. Burada keza iç mekan çekimi yaptığım başka iki fotoğraf görüyorsunuz. Yakından bakacağız. Yakından baktığımız zaman buradaki ablamıza bakıyoruz. Birinci fotoğrafta hiçbir sıkıntı yok. Yakından baksak da, uzaktan baksak da, kadrajın tümüne baksak da noise oluşmuyor, kumlanma oluşmuyor. Oysa ikinci fotoğrafa yakından baktığımız zaman kumlanmanın hangi boyutta olduğunu görebiliyorsunuz. Dolayısıyla yüksek ISO'dan kaynaklı kumlanma bedelini ödemek istemiyorsak ISO'yu yükseltmeyeceğiz. Mecbur değilsek. Mecbursak evet kullanabiliriz. En azından o görüntüyü kaydetmiş oluruz. Bu bize bir kolaylık sağlar. Yani mecbur olmadığınız sürece ülke olarak Amerika yardımına başvurmuyorsunuz. Biz de mecbur olmadığımız sürece ISO'ya başvurmuyoruz. Mecbur, ne zaman mecbur oluruz? İstediğimiz enstantane ve diyafram çiftiyle çalışabilmek için. Yani pozlandırmamızı yaparken eğer 100 ISO bizim için yeterli değilse, istediğimiz enstantaneye yükselebilmemiz için ışığa ihtiyacımız varsa ve ışığı artıramıyorsak, o zaman diyaframımız zaten sabit varsaydık burada. İstediğimiz diyaframa karar verdik ve bir enstantane ihtiyacımız var. Hemen gidip ISO düğmesine basarak ihtiyacımız kadar ISO'yu yükseltebiliyoruz. Makinamızın performansına bağlı olarak. Eğer makinamızın performansı kötüyse, yani ISO kullanmasını, noise'unu yüksek bırakıyorsa, o zaman daha da korkarak o düğmeye dokunmamız lazım. ISO değerleri standart olarak 100, 200, 400, 800, 1600 gibi, 1600, 3200, 6400, 12800 gibi katlanarak gider ve bu saydığım rakamlar her birisi bir stop yükselmesi anlamına gelir. Enstantane ve diyaframda olduğu gibi ISO'da da stop kavramını kullanabiliyoruz. Yani 100'den 200'e çıktığımda ışık ihtiyacım yarıya düşer. 200'den 400'e gittiğimde ışık ihtiyacım onun yarısına düşer. 400'den 800'e gene yarıya düşer. Ve her rakamda, her katlanan rakamda ışık ihtiyacım yarıya düşer. Bu yarıya düşmenin sonucunda da makinamın sensörü zorlanacağı için daha az ışıkla görüntü oluşturma çabasına gireceği için kumlanma ya da grenlenme olarak karşımıza çıkar. Kumlanmanın yanı sıra yani burada renklerin canlılığını kaybetmesi, satürasyonun azalması ve keskinliklerin azalması şeklinde de sonuçlar ortaya çıkacaktır. O nedenle ISO'yu mecbur olmadığımız zaman yükseltmiyoruz. Ayarlaması çok kolay, büyük kolaylık ama mecbur olmadığımızda kullanmamamız gereken bir argüman, bir araç. Bu videomuzda ISO kavramını, ISO'nun fotoğrafımız üzerindeki etkisini konuşmuş olduk. ISO'nun fotoğrafımız üzerindeki etkisini, eşdeğerlik kuralını konuşacağımız, enstantane ve diyaframla birlikte üçlü çalışmasını anlatacağımız yeni bir videoda göstereceğiz, paylaşacağız. Onu da izlemenizi öneririz. Ayrıca makineleriniz bazında, markanız bazında ISO'yu nasıl ayarlayacağınızı da ayrı bir videoyla tekrar kayıt altına alacağız. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.